Herkese merhaba. Bugün araç piyasası ile ilgili kısa bir video yapacağım sizlere. Bilgilendirici olacağını düşünüyorum. Şu anda araç piyasası ne durumda? Araç alım satımında bizleri neler bekliyor? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Kısa bir video olacak arkadaşlar. Sizleri bilgilendireceğini düşünüyorum. Şu anda biz de nacizane piyasanın içindeyiz ve piyasada şu an gördüklerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz faiz kararlarının sürekli artırımından sonra araç piyasası ve emlak piyasası, gayrimenkul piyasası düşmüş durumdaydı. Önce durma noktasına geldi. Durduktan sonra da bir iniş başladı. Çok büyük bir iniş miydi? Böyle afaki, böyle çoğu kişiyi zarara sokacak iniş mi? Hayır, çok büyük bir iniş olmadı ancak netice olarak fiyatlar oturdu çünkü her geçen gün üzerine koyan bir fiyat politikası vardı. Bu fiyatların oturduğunu gördük. Daha sonrasında da örnek vermek gerekirse 500 bin liralık araçta 50 bin lira, 1 milyonluk araçta 100 bin lira gibi bir düşüş oldu. Bu da %10'a tekabül ediyor arkadaşlar. %10 bir geri çekiliş oldu. Ancak buna tam bir indirim demiyorum ben. Çoğu esnaf arkadaşımız da böyle tabir etmiyor. Çünkü zaten şişen bir balon vardı. Bu balondan ufak bir hava indiğini gördük. Bunun çok büyük bir iniş olduğunu söyleyemeyiz. Biz de bu inişten yakalanmamak için, bu inişe yakalanmamak için çoğu aracımızı aldığımız maliyetine ya da çok az cüzi miktarda karına elimizden çıkarttık. Ben bir tane araçta yakalandım ancak çoğu aracında yakalanan esnaf arkadaşlarımız var. Aynı zamanda binici kardeşlerimiz de var. Özellikle binici kardeşlerimizden aracını aldıktan sonra aciliyeti olup hemen satmak isteyenler piyasada bir yandan durgun olduğu için çok çok aşağıya verdiğini gördük bu dönemde. Şu anda arkadaşlar araç piyasası hala durgun. 1-2 ay öncesine göre biraz daha iyi. Şu an yeni yıla girerken yeni yıla araçsız girmeyeyim düşüncesiyle araba bakanlar, araba almak isteyenler var. Bundan dolayı şu anda 1-2 ay öncesine göre piyasanın biraz daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Ancak hala bir rayına oturmuş düzen yok. Eğer çok uygun koymazsanız aracınızı hala bir alıcı bulamıyorsunuz. Uygun koyduğunuzda bir şekilde satılıyor ancak uygun koymazsanız piyasasında şu an aracın satılması çok zor duruyor. Peki neden bu hale geldi? Bunun hemen açıklamasını yapayım. Biliyorsunuz araç faizler düştüğü zaman arkadaşlar, faizler en dipteyken bir yatırım aracıydı. İnsanlar çok düşük faizle araç alıp onu yatırım aracı olarak görüp onun borcunu ödemeye başlamıştı. Ancak faizler arttıktan sonra şu anda bir araç alıp onun 3 katını ödemek mantıksız bir hale geldiği için her faiz artırımında araç piyasası ve emlak piyasası yatırım yapılacak şeyler biraz daha geri plana atılmış durumda oldu. Her şeyin fiyatı artmaya devam ederken şu anda emlak ve otomobil piyasası gerilemiş durumda. Bunun sebebi de yatırım aracı görülmüştü bu iki müessese ve bundan dolayı herkes yatırımını buraya yaptıktan sonra faizin yükselmesi. Bunun tek açıklaması faiz arkadaşlar. Aslında fiyatların buraya kadar bile gelmemesi lazımdı. Bu kadar şişmemesi lazımdı. Ancak burada önlem alınabildi. Faiz kararıyla aslında bir bakıma iyi oldu. Neden iyi oldu? Fiyatlar sabitleşmiş oldu. Ben kendimden bir örnek vermek istiyorum.
Ben örnek vermek gerekirse 400 bin liraya bir araç alıyorum arkadaşlar. Aracı araştırıyorum, buluyorum, gösteriyorum, alıyorum 400 bin lira. Buna örnek veriyorum, ben masrafımı koyduktan sonra 10 bin lira, 20 bin lirada bir kar marjı koyuyorum örnek vermek gerekirse. 430 bin liraya satışa koyuyorum. Geçtiğimiz dönemden bahsediyorum, şu andan değil bu arada. 430 bin liraya ilana koyuyorum. 430 bin liraya sattıktan sonra 435'e ya da 40'a koyup 430'a sattıktan sonra normalde benim 20 bin lira kar etmem gerekiyor. Ancak tekrar aynı araca baktığım zaman ne görüyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Aynı araç 450 bin lira olmuş ben satana kadar. Alıp bütün işlemlerini yapıp satana kadar 450 olmuş. Bazen 450 olduğunu görüyorsunuz. Piyasayı yakalıyorsunuz. 450'ye satıyorsunuz. Diyorsunuz ki ya 40 bin lira kar ettik. Allah bereket versin. Ancak aracınızı satıyorsunuz. 2-3 gün araba bakıyorsunuz. Belki bir hafta bakıyorsunuz. İstediğiniz gibi araba da bulamıyorsunuz. Bir hafta sonra bir bakıyorsunuz arkadaşlar. Sizin 450'ye sattığınız araç 480-490 olmuş. Diyorsunuz ki ya ben o aracı satmasaydım aslında daha iyiydi. Şimdi ben o aracı bile yerine koyamıyorum ki. Ben şu an kar mı ettim, zarar mı ettim? Bundan dolayı arkadaşlar şu anda piyasanın oturması bizim için aslında iyi. Ancak şu an faizlerin bu kadar çıktıktan sonra piyasanın tamamen durma noktasına gelmesi de tabii ki çarkın dönmesi için sıkıntı. Çünkü otomobil sektöründe örnek vermek gerekirse galericiler eğer bu çarkı çevirmezse ekspertiz iş yapamıyor. Bizim sürekli çalıştığımız ekspertiz bir abimiz var, Enver abi. Onunla görüşüyoruz sürekli. Bu aralar bazen siftah yapmadan gittiğini söylüyor. Normalde mesela randevu bulamazsınız çoğu zaman. Ancak bu aralar siftah yapmadan gidiyor. Düşünsene arkadaşlar, 3 gün, 4 gün, bir hafta siftah yapmadan gidebiliyor. Orada çalışanlar var. Aynı zamanda noterlere gelelim. Noterlerde bir sürü çalışan var ve bizim etrafımızdaki çoğu noter eleman çıkartmaya başladı bu dönemde geçinemediği için. Sigortacısı var, sigortacılar. Ya bu bir çark halinde herkes birbirine bağlı şu anda. O yüzden bu piyasanın da bir an önce açılması gerekiyor. Peki ben kendi şahsi fikrim olarak 2024'te ne görüyorum? Ne olacak? Arkadaşlar şu anda balondan bir tıslama sesi geldi ve 50-100 bin lira arasında bir düşüş oldu. Ancak bu devam edecek midir bu düşüş? Etmeyecektir. Zaten oturdu fiyatlar şu anda. Eğer çok çok aciliyeti olan varsa fiyatını aşağı çekebilir. Ancak aciliyeti olmayan kişiler çok fazla da zararına vermeyecektir. Siz 500 bin liraya aldığınız bir aracı 300'e vermeye razı olur musunuz? Olmazsınız. İnsanlar da böyle düşündüğü için hem galericiler hem binici kardeşlerimiz böyle düşüneceği için belki 50 bin lira aşağısına razı olacaktır. Belki zor zoruna 100 bin lira aşağısına razı olacaktır. Ancak daha fazlasına onların da kaldırma gücü, o zararı kaldırma gücü olmayacaktır. 2024'te benim en büyük beklentim araç piyasasında, araç alım satımında emlağa çok hakim değilim, emlağa girmeyeceğim. Ancak araçla ilgili konuşmam gerekirse şu anda hala sıfır otomobilde ne kadar sıfırlar biraz gelmeye başlasa ufak ufak gelmeye başladı ancak o eskisi gibi kampanyalar mampanyalar yapılmıyor. Sıfır araçlar biraz daha gelmeye başlayacak. Fiyatların oturacağını düşünüyorum. Birazcık daha çıkacağını düşünüyorum. Çünkü enflasyon İstediğimiz seviyelere kadar inmedi. Enflasyon iki haneli rakamlarda olduğu sürece araç fiyatları da mutlaka artacaktır ve sıfır araçlarda da şu anda açıklanan fiyatlarda sürekli bir artış olduğunu görüyoruz. Her markanın üzerine %10-15 bandında zam yaptığını görüyoruz. Bunun içine TOGG da dahil. TOGG da zam yaptı arkadaşlar. Bundan dolayı 2024 yılında yine bizi zamlar karşılayacak. Yine araç fiyatlarında da artış olacak. Balon gibi, o şişen balon gibi artacak mı? Artmayacak. Çünkü o dönemde faiz çok düşüktü. Herkes kredisini çekip araca yüklendi. Yüklenince patlama yaşandı. Şu an faiz çekemeyeceği için insanlar fiyatlar yükselecek ancak belirli miktarda yükselecek. %8, %9, %10, %15 dolaylarında yükselecek 2024 yılında. 2024'ün sonuna doğru biraz daha artabilir bu oran. Ancak ilk etapta ben %10 civarında bir artış olacağını ve artık oturaklı bir piyasa olacağını düşünüyorum değerli arkadaşlar. Piyasanın da yaza doğru Mart, Nisan aylarında artık oturacağını ve açılmaya başlayacağını, araç ihtiyacı olanların da artık bir yerden temin ederek bir hal çaresine bakarak alacağını düşünüyorum. Şu anda da bir tavsiyem var. Eğer araç almayı düşünüyorsanız arkadaşlar, bu nacizane bir kardeşiniz, Resul Çopur kardeşinizin bir tavsiyesi. Araç almayı düşünüp de internete girip yorumlara bakarken beni bulan kişilere bir tavsiye bu. Şu an araç almanın tam zamanı arkadaşlar. Neden? Şu anda en dipleri görmeye başladı artık. Piyasanın hep her zaman tersini yaptığınız zaman kazanırsınız. Yani herkes araç alırken siz de alırsanız aslında çok fazla kazanmazsınız. Ancak tersini yaptığınız zaman, kimse araç almazken araç aldığınız zaman siz o aracı en uyguna alan kişi olmuş olursunuz. Bundan dolayı benim tavsiyem şu an dipteyken böyle acil aracını satmak isteyen bir ödemesi, bir sıfır araca yazılmıştır, sıfır araç gelmiştir, bir yere kapora vermiştir, ev alacaktır. Böyle bir şeyde 50-100 bin liralara kadar bir pazarlık yapılıyor. 100 bin lira biraz abartı oldu ancak 50 bin liraya kadar bir pazarlık yapıldığını görüyoruz. 1 milyonun üzerinde 100 bin lira da pazarlık yapılıyor. 500 bin liralık araçlarda şu an 50 bin liraya kadar bile pazarlık yapıldığını ben şahit oldum arkadaşlar. Bundan dolayı şu anda araç almadıysanız şimdiye kadar tam zamanı. Cebinizde biraz para varsa nakit parayı şu an döndürdüğünüz zaman kar edeceksiniz. 2024'e karlı gireceksiniz. En az 50-60 bin lira karda olacaksınız diye düşünüyorum. Umarım videomu yararlı ve faydalı görmüşsünüzdür. Umarım bu piyasa bir an önce normale döner. Tüm ülkemizin ekonomisi normale döner. Bunu temenni ediyorum. 2024 yılına girerken hem ekonomi olarak ülkemizin ferah içinde, hem askerlerimizin ferah içinde, hem toplum olarak ferah içinde yaşayacağımız bir yıl olmasını diliyorum. Her geçen yıl bir önceki yılı aratıyor maalesef. 2022 yılında diyorduk ya 2022'den kurtulduk çok şükür, 2023 geldi dedik. Ancak 2022 aradık. İnşallah 2004 yılı 2023 yılını aratmaz. Daha iyi, her şeyin tersine döndüğü bir yıl olur. Hem bizim için hem ülkemiz için. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın.